Cemrelerden sonra hani nasıl tabiatta bir canlanma varsa vücudumuz da onu hissediyor aslında. Tabiatın uyanışı gibi vücudumuzda da o hissiyat arttığı için daha duyarlı hale geliyor. Vücutta bazen ödemler oluyor mesela, sıvı topluyor. Sabah kalktığınızda bir elinizde mesela bir tutukluk, katılık, sertlik, bazen bir iki saat bile sürebiliyor bu. Sonra açılıyor. Dolaptan, buzluktan bir tavuğu çıkarır koyarsınız da yavaş yavaş çözülür ya. Kendimi öyle hissediyorum. Bugün bir hastamızın bu tarifi hoşuma gitti hakikaten. Eğer sizde bir sabah tutukluğu varsa, bu mevsim artıyorsa, hava değişikliklerine karşı mevsimsel olarak ilkbahar ve sonbahar aylarında vücudunuzda bir ödem, bir ağrı, bazen bir unutkanlık, üzerinizde bir ağırlık, enerji eksikliği yaşıyorsanız, uykularınızda böyle bir bozulma, uykuya dalmakta sıkıntı olabilir veya uyursunuz da sık sık uyanırsınız. Sabah uyandığınızda yeterli saat uyusanız bile bir enerji eksikliğiyle güne başlarsınız. Bunlar aslında hepsi romatizmanın bir işareti olabilir.